Arkadaşlar şimdi bu görüntüsüz video, özür dilerim böyle video çektiğim için.
Yavuz Ali, kadın annesine el bombası atmış Adana'da.
Tamam.
Tamam.
Ha, tamam anladım.
Niye öpüyorsun lan?
Yaşlıya saygısı yok. Arkadaşlar şimdi haber çekmiş. Haber çekmiş ya haberciler. Orijinal Spiderman ağ atarak gidiyor diyor. Ve Ankara'ya Spiderman diyor. Zaten Spiderman bir film. Zaten Spiderman bir film. Gerçek değil. Animasyon. Animasyon. Ya da dur. Gerçek olamaz. <laughs> Yani sadece film. O adam öyle oynamış, oynamış. Sonra gelmiş ya bir alet var elinde, Spiderman gibi büyü ağ atarak gidiyor. Adam haberini çekmiş ya, orijinal Spiderman ağ atarak gidiyor. Sen Ankara'ya Spiderman üstüne atlama. Ya kardeşim, zaten o film gerçek değil. Böyle şeye inanmayın. Bunlar yayandı. Yok şu orijinal, bu gerçek. Gerçekten öldüm. Onlar yayan. Onlara çok takılmayın. Tamam. Yani iyice haberciler salaklaştı. Çünkü ben bile bunu biliyorum çocuğum. Ama ne yapıyor ya haberciler? Habercilerin haber hani beyni yok diyor ya, beyin başka görevlerdedir canlandırmak için. Yani beyni olmasa O göreve uğramazsa insan ölür. Videoda geçiyor. Hatta senin beynin yok Samet Karataş. Samet Parlak diyecektim. Ya Perişan'ı izliyorum. En çok Samet Parlak Hasan Perişan. <laughs> Asker olduğu video var Minecraft. Hep Minecraft. Onu Roblox videoya vardı. Roblox kanalı vardı. Ama artık Roblox yasaklandı. Yasaklanması doğru. Hadi bay bay.